Merhaba. Biliyorum beni çok özlediniz. Çünkü uzun zamandır tarif videosu çekmiyordum. Tarif videosunu çekeceğimi de buradan anlamışsınızdır. Aa, ben de çok özledim. Tarif videosuna geçelim. Evet, geldik tarifimize. Bugün size e, lapa tarifi veriyorum. Şimdi de gerekli olan malzemelerimizi sayalım. Yulaf ezmesi. Ama ben ince öğütülmüş alıyorum. Çok pratik oluyor. Ben e, meyveli yoğurtla yapacağım bunu. Ve süslemek için de evde artık ne varsa, benim fındık ezmesi varmış. Kayısı var benim. Ee, Hindistan cevizi var ama bu kadarcık çok az kalmış ve bal kullanıyorum. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Ben şimdilik bir ve iki kaşık yulaf koydum. Ondan sonracığıma meyveli yoğurdumuzu koyalım. Dökelim şöyle. Dökül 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 dökül. Oy, sıçradı her yere. Olsun. İlk defa meyveli yoğurtla yapıyorum bu arada. Bunu söylememem gerekiyordu sanırım. Aman olsun. Meyveli yoğurdumuzu da koyduk. Ve bu kadar. Yani neredeyse bu kadar. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz şöyle. Karış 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 karış. Bakın böyle karışıyor. Evet, güzelce karıştı. Ay, keşke küçük kasede yapsaymışım. Durun, ben bunu küçük kaseye aktarayım. Şimdi küçük kaseye aktardım. Küçük kase de büyük oldu nedense, anlamadım. Aman bana ne, zaten yiyeceğiz yani, sonunda bitecek. Şimdi süslemesine geçiyoruz. İlk önce ben süslemek için Hindistan cevizimden kullanacağım. Ama o kadar az ki. Hindistan cevizi sponsor olmak isteyen D M'den ulaşsın. Neyse. Hindistan cevizini şöyle üstüne dökelim. Döktüm. Sonracığıma kayısı koyuyoruz. Kayısıdan da iki üç tane koyayım. Çok da sevmiyorum öyle. bir, iki, üçüncü çok oldu. Evde bıçak var, pardon. üç. Kayısımız da tam oldu. Biraz da fındık ezmesi koyalım. Bunu çok seviyorum. Şu kadar yeter herhalde. Fındık ezmesinden de koyalım bir kenara. Biraz da üstüne bal gezdirelim.
Ay çok güzel oldu. Hep o Instagram'da gördüklerime benzedi. Şöyle. Ve sonucu gösteriyorum. Şöyle oldu. Nasıl göstereyim? En son bu şekilde oldu. Her yeri batırmışım neyse. Şimdi afiyetle yiyeceğim bunu. Evet, tarif videosu bu kadardı. Ee, bana afiyet olsun. Size de iyi izlemeler. Gerçi izlediniz artık, bitti. Neyse çok uzatıyorum her seferinde. Hadi bay bay.